Evet kardeşlerim, hepinize hayırlı günler. Dünyanın her yerine selam ediyorum. Dua edelim. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. İnşallah Peygamberimizle başlayalım. Salavatla başlayalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah Celle Celaluhu'nun ve tüm takvalı, imanlı kardeşlerin en çok sevdiğiyle, onun adıyla ona selam göndererek Allah Celle Celaluhu'ya inşallah selamlar Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme olsun. Allah Celle Celaluhu'yu seviyoruz ve Rabbimiz kimi seviyorsa onu seviyoruz. Ve tüm dünyada bütün kardeşlik olsun. Ve barış içinde, huzur içerisinde mazlumlar gülsün, aç olanlar doysun ve Allah Celle Celaluhu nuru tüm dünyaya dolsun diye varız. Ve son nefesimize kadar da önce de Rabbim sonra da Rabbim demeyi Allah Celle Celaluhu nasip etsin. Ve böyle diyen kullarıyla bizleri buluştursun. Her gününü Rabbisi yoluna adayan kardeşlerle bizleri tanıştırsın, buluştursun. Dünyadayken cennet kardeşlerimizi görelim. Ahirette de ebedi alemde Allah Celle Celaluhu buluştursun en hayırlılarla. Her an Rabbimin cemalini görmek istiyoruz. Bunun için dua edelim. Sizler de sıkıntılarınızı içinizden geçirin. Hepsine dua edin. Her şeye, bütün isteklerinizde, bütün hayırlı isteklerinizde, bütün sıkıntılarınızda, hepimize inşallah. Bu dünyanın son batıdan bir fitne, doğudan bir fitne buluşma yeriniz Şam diye büyük hadiste söylüyor. O gün yerin altı yerin üstünden hayırlı olacak diyor. Yani ölmek daha hayırlı olacağı bugünlerde benim güzel kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu hepinizi korusun. Hiç durmadan her kardeşimiz dua ederken ümmeti Muhammed'e, daha Müslüman olmayan kardeşlerimize bile onlar da iyi yaşasınlar, Müslüman olsunlar. Allah Celle Celaluhu affetsin adına hepsine dua ediyoruz. Tüm yarattığı kullara, canlılara, her şeye dua ediyoruz. Hepiniz bu dualara sürekli katılın, isteyin, içinizden geçirin ve Allah Celle Celaluhu izniyle güzel şeyler yaşayacaksınız. İstemek çok önemli. Canı gönülden istemek, estağfurullah söyleyerek istemek, temizlenerek istemek, en sevdiğiniz selamıyla istemek. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. 7 kat yerin sahibi sen, 7 kat göğün sahibi sen, aralarındakini bilen sen, hepimizi affet. Tüm sıkıntılarımızı kaldır. Tüm dünyadaki hastalara, ümmeti Muhammed'e, hepinize Allah Celle Celaluhu inni cinni büyük eder hastalıkları bulunanlara, ağırlıkları bulunanlara Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Allah'ım tüm sıkıntılarımızı kaldır. Allah Celle Celaluhu bütün savaşlardan, felaketlerden, gelecek olan bütün ahir zaman fitnelerden hepimizi korusun. Rabbim seni seviyoruz. Bizleri hayırlı kullarından eylesin. İmanı sevdirsin. Cihat yolunda bulundursun. Önce de Rabbim, sonra da Rabbim.
O birbirinden değerli olan güzel sayıların içerisinde bulunmayı ümmeti Muhammed'e her gün Rabbimizin yolunda önce de Rabbim sonra da Rabbim diyenlerden eylesin. Seni seviyoruz Rabbim. En hayırlısını nasip et. Dünyada en hayırlısını, ahirette en hayırlısını. Oğul uşağımıza hepimize hidayet nasip etsin. Vatana millete hayırlı Rabbisinden korkan salihler zümresine eyle. Allah'ım bilemediğimiz bütün sıkıntılarını kaldır kardeşlerimizin. Salihler zümresine eyle. Allah'ım bilemediğimiz bütün sıkıntılarını kaldır kardeşlerimizin. Bereketlendir. Onların sıkıntılarını maddi manevi kaldır. Bütün hayırlı niyetlerini, isteklerini Rabbim nasip etsin. Tüm sıkıntılardan, kötülüklerden de korusun. Cemalını nasip etsin inşallah. İmanla, Kur'an'la kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, Rabbimizin cemalini görmeyi nasip eder. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha.